Çukurova Üniversitesi'nin kurucu fakültesi olarak Ziraat Fakültesi, Ankara Üniversitesi Adana Ziraat Fakültesi ismiyle bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulmuştur. Profesör Doktor Akif Kansu kurucu dekan olarak görev yapmıştır. Peyzaj Mimarlığı Bölümü, Ziraat Fakültesi çatısı altında Peyzaj Mimarisi Kürsüsü ismiyle bin dokuz yüz yetmiş yılında Profesör Doktor Yüksel Öztan'ın öncülüğünde kurulmuştur. Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin kuruluş aşamasında atanan ilk asistanlar arasında bin dokuz yüz yetmiş yılında Profesör Doktor Erdoğan Gültekin hocamız, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Profesör Doktor Güngör Uzun hocamız ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ise Profesör Doktor Türker Altan ve Profesör Doktor Sevil Altan hocalarımız yer almaktadır.
Bölümümüz yirmi altı on bir iki bin on yedi tarihli resmi gazetede yayımlanan, yirmi iki sıfır dokuz iki bin on yedi tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla kurulan Çukurova Üniversitesi Mimarlık Fakültesi bünyesinde mimarlık ve iç mimarlık bölümleriyle birlikte yer almaktadır.